Bahçeli terörsüz Türkiye çıkışıyla, Umut Hakkı'yla mecliste yaptığı konuşmayla o günden bu yana e, yapılan görüşmelerde e, ki bunun öncesinde sanıyorum devlet sekiz on aydır zaten görüşüyormuş. Geldiğimiz noktada işte bir komisyon kuruldu. Adına Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu dendi. Her siyasi parti temsilci e, verdi belli oranda. Bu komisyonda çok sayıda insanı dinledi. İşte istihbaratı dinledi, Milli Savunma Bakanlığı dinledi, dış politika dinledi. Şimdi dünyada jeopolitiğin değiştiği ve e, yeniden bir arayışın başladığı bir dönemde bu sıkışmayı, e, bu çıkışı e, bu şekilde anlamlandırmak daha doğru olur. <clears throat> Çünkü Orta Doğu'da belli harita değişiklikleri, işte Suriye'nin, e, Esad'ın e, gitmesi, Suriye'de bir yönetim değişikliği, İsrail'in İran'ı vurması, Hamas'ın üç günde yok edilmesi, işte Gazze'nin e, uluslararası güce e, verilmesi gibi e, bu gelişmeler e, bir şeyi sıkıştırıyor. Yani bizim de kendi içimizde e, iç barışımızı tesis etme anlamında bir çalışma yürütülmesi gerektiğine devlet aklı karar vermiş. E, devlet aklı dediğinizde kim geliyor akla? Bu devletin başkanı Sayın Erdoğan. Dolayısıyla bütün bunların tamamında Sayın Erdoğan'ın dahli içerisinde yapılıyor. Ha, soru şu, şimdiye kadar e, sürekli C H P işte katılacak mı, İmralı'ya gidecek mi diye hep sordu değil mi? Yani tüm gazeteciler sordu ama bir tek e, gazeteci Sayın Erdoğan'a git, gidilecek mi diye sormadı. Ama birkaç gün önce bildiğiniz gibi Sayın Bahçeli ile Erdoğan bir görüşme yaptı. Bu görüşme sonrasında bu çıkış gerçekleşti. Şunu söylüyorlar, diyorlar ki sanki şeyi zorluyor Erdoğan'ı, e, Sayın Bahçeli zorluyor. Bu tamamen e, bence bir oyun. E, burada bir siyasi mühendislik var. O siyasi mühendisliği şöyle tanımlayabilirim. Aslında devletin aklıyla Bahçeli'nin e, yaklaşımı arasında fark yok. Erdoğan da devletin başı olduğuna göre aralarında bir çelişki yok. Onu zorlama gibi bir düşüncesi de yok. Ancak geçmişte çözüm sürecinde yüzde kırk dokuz olan oy <laughs> yüzde otuz dokuzlara inince orada bir bedel ödediğini bildiği için şöyle bir yaklaşım da bulunuyor. Yani M H P seçmeniyle AK Parti seçmeni arasında ciddi bir geçişkenlik söz konusu. Burada Milliyetçi Hareket Partisi lideri bir çıkış yapıyor. Orada her şeyi göze alıyor. Yani sonuç olarak tabanından kaybedeceği oylar da AK Parti'ye gidiyor.
Gidiyor.
Geçmişte bunu yaşadık. Niye yüzde altı gösterilen Milliyetçi Hareket Partisi yüzde on bir civarında oy aldı. Dolayısıyla Erdoğan'ın toplumdan kaçırdığı yaklaşımı bu. Bu doğru mu diye aslında sorabilirsiniz.
Barış olacaksa yapılan her eylemin bir anlamı vardır.